Herkese yeni bir sohbet videomdan merhabalar, selamlar, sevgiler. Çaylar elimizde mi ya da kahveler? Bende çay var yine. Kahveyi çok aramıyorum ama çayı her gün arıyorum. Her gün mutlaka çay. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Böyle ikindin saat şu anda 7'ye 10 var. İkindin de geçti artık, akşama yaklaştık. Güneş batıyor. Bir yorgunluk var üzerimde, bir yorgunluk var dedim. Şu çay alayım elime, bir çayla yorgunluğumu atmaya çalışayım dedim. Şöyle dışarıya da bakalım, ne güzel hava, çok güzel, pırıl pırıl. Camlarımı da silmişim bugün, pırıl pırıl camlarım.
Bugün salonun camlarını sildim. Hem şu gördüğünüz camı hem de şöyle göstereyim. Şuradaki pencerelerin camlarını sildim. Çayımı şöyle koyayım çiçeklerimin yanına. Bugün sizlere mutfaktan değil salondan sohbet yapalım istedim. Ne yapıyorsunuz hanımlar? Neler yapıyorsunuz? Keyifler yerinde mi? Ben iyiyim ya, çok şükür Allah'a. Ay bu çocuklar yüzme kursuna başladığından beridir bir koşuşturma var bizde. Bir koşuşturma var, anlatamam. Yani haftanın 3 günü ve ben öğleye kadar hemen hemen 11.30, bugün 12 falan da eve geldiğimizde. Bugün yarım saat fazladan ders yaptılar. Baya orada beklemek de bizi yoruyor. Yani çocuklar çıkıyor, çocuklar çıkınca diyorum ki ya diyorum siz mi yüzüyorsunuz, biz mi yüzüyoruz bilmiyorum, biz de yoruluyoruz orada. Çünkü onların istekleri oluyor, onlarla ilgileniyoruz falan. İster istemez biz de yoruluyoruz. Ve ben bugünlerde çok yoğunum. O kadar yoğunum ki bir gün kurs öğleye kadar, öğleden sonra zaten yorgun hissediyorum kendimi. Evin işleri bilmem ne derken akşam oluyor. Sonra ertesi günü başka işler çıkıyor. Mesela dün bu spot lambalar takıldı. Akşama kadar işle uğraştım. İnanın dün zaten pert olmuştum artık. O kadar yorulmuşum, o kadar yorulmuşum ki. Bugün sabah zorla kalktım. Çocukları kursa götürdük geldik. İnanılmaz yorulmuşum. Şuraya çekyata bir uzandım, yattım. Uyandım ki ya zaten herkes uyumuştu. Çocuklar falan hep uyumuşlardı. Ben de uyumuşum. Ay bir uyandım, bütün kemiklerim ağrıyor, sızlıyor. Nasıl ama? Neyse kalktım, bir tane ağrı kesici içtim. Hemen çay yaptım kendime. Çay içtim. Anlayacağınız yarın da yarın kurs yüzme yok. Şey var, cami var. Camiye gidecek Alper'le Aytu. Aylin'i okula götüreceğim. Artı yarın saat 11 gibi Aylin'in sınıfındaki velilerden biri kısır yapacak okulda. Kısır günü gibi bir şey olacak yani. Çok istediler benim de katılmamı. Yani bütün veliler katılıyor. Bana da söylediler. Ben de dedim yani yarın için aslında ya yarın ya da öbür gün için hastane işimiz vardı aslında bizim. Hastaneye gitmemiz gerekiyor. Eğer dedim gitmezsem katılırım gününüzde, kısır gününe. Ya illa gel, illa gel. Vallahi bakalım artık yarın belli olacak gidip gidemeyeceğim.
Anlayacağınız bayağı bir hemen hemen her gün bir şey çıkıyor. Hemen hemen her gün bir yorgunluk çıkıyor ama bunlar tatlı yorgunluklar. Allah'ım şeysiz yorgunluklar vermesin, kötü yorgunluklar vermesin. Bunlar tatlı yorgunluklar. Şimdi gelelim günün sohbet konusuna. Biliyorsunuz ben böyle arada bir sadece sohbet videosu yapıyorum. Sizler de seviyorsunuz, izliyorsunuz, güzel yorumlarda bulunuyorsunuz. Güzel oluyor bence. Hem ben çok yorulmuyorum video çekerken, hem de sizler zaten sohbetimi sevdiğinizi söylüyorsunuz. Birçoğunuzdan keşke karşılıklı sohbet edebilsek sözleri aldığım için böyle bir şeye karar vermiştim. Gelelim günün sohbet konumuz ne biliyor musunuz? Şimdi ben sizlere soruyorum. Hiç birisine beddua ettiniz mi? Neden bu soruyu sordum? Canı yanan insan beddua eder. Ama bazen de bazı insanların da ağzı bedduaya o kadar alışıktır ki her şeyde beddua eder. Her şeyde bela anar, her şeyde lanet anar. Bizler çok dikkat ederiz bu sözleri. Bela kelimesini ağzımıza almamaya çalışırız. Ne bileyim. Şimdi geçenlerde ben üst katta çamaşır seriyorum. Dışarıya serdim çamaşırları. Terasa sermeyeyim dedim. Hava çok güzel, günlük güneşlik. Hemen 2-3 saatte kurur, güneş görsün çamaşırlar dedim. Yatak odasında çamaşır askımız var bizim dışarı pencereden dışarıya yaptırdığımız, biliyorsunuz zaten videolarda da izliyorsunuz. Oraya seriyorum. Karşı binadan da bir ses geliyor. Bir telefon konuşması sesi. Muhtemelen öyle. Yani ben öyle tahmin ettim. Çünkü konuşan kişinin sadece sesi var. Karşısında cevap verenin sesi yok. Sadece bir kişi konuşuyor. Muhtemelen bir telefon konuşma sesi bu. Aman Allah'ım. Kadın öyle bir hararetli konuşuyor. Öyle bir hararetli konuşuyor. Artık canın çok mu yanmış? Yoksa biraz önce söylediğim gibi hep böyle laf ağzında sürekli beddua, alışık beddua söyleyen bir insan mı? Bilmiyorum, tanımıyorum kendisini. Sadece ben sesi duyuyorum. Ve ses o kadar yüksek ve gür çıkıyor ki ister istemez ben duyuyorum yani. Duymam ama engel yok. Mümkün değil. Çünkü dışarıda çamaşır seriyorum. İlla ki duyuluyor. Yakup dur. Yani duymama engel yok. İmkanı yok. İster istemez kulak misafiri oluyorum. Neyse. Kadın şöyle diyor. Aynen şöyle. Şok oldum ama gerçekten şok oldum.
Benim diyor kafamı bozmasınlar diyor. Bir beddua veririm diyor. Bak diyor geçen diyor bir tanesine beddua verdim diyor. 2-3 saat sonra evleri yandı diyor. Ay ben bunu duyunca nasıl şok oldum, nasıl şaşırdım. Tövbe estağfurullah dedim. Tövbe tövbe tövbe. İnsan böyle bir yani düşmanımız bile olsa biz beddua vermeye korkarız, beddua etmeye korkarız. Kadın artık bilmiyorum kalbi mi öyle, ne bileyim ya da gerçekten o an canı çok mu yanmış, haklı mı yani, haklı yere mi beddua etmiş vallahi bilmiyorum ama ben kimsenin evi yansın, kimsenin başına kötü bir iş gelsin istemem açıkçası. Ama kadın böyle diyordu, aynen böyle söylüyordu. Ben diyordu kafamı bozmasınlar öyle bir beddua ederim ki diyordu. İşte geçen bir tanesine çok sinirlendim, beddua ettim. 2-3 saat sonra bir duydum ki evleri yanmış. Oh olsun diyor, bilmem ne diyor böyle. Ay dedim tövbe ya Rabbim, tövbe tövbe. Kadın öyle konuşuyor ya, ben bir yandan <laughs> çamaşır seriyorum, bir yandan ay tövbe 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 diyorum, tövbe estağfurullah tövbe estağfurullah diyorum. Çünkü bizler böyle beddua etmek falan yani ne bileyim birilerine beddua etmek, birilerinin kötülüğünü istemek gibi bir düşüncemiz yok. Hani düşmanım bile olsa ben Allah'a havale eder geçerim. Allah'a havale ettim derim, Allah gelsin hakkından derim, Allah bilsin derim. Yani ne bileyim ya birine bir iyilik yapmışsındır, karşılığında kötülük görmüşsündür. Allah bilsin deriz mesela. Biz Allah için yapıyoruz deriz. Biz böyle düşünürüz yani. Anlayacağınız beddua bize göre bir iş değil asla. Hayatımızda da dikkatli olmak lazım. Kimsenin canını acıtmamak lazım. Çünkü bazen de beddualar tutuyor yani. Biraz önce o kadının söylediği gibi işte artık ne demişse. Var mı sizin de böyle içinizde birisine karşı çok canınız yanıp da beddua ettiğiniz ve tuttuğu? Ya da birileri size beddua etti de tuttu mu? Ne bileyim birinin kötü bir ahından, kötü bir sözünden dolayı başınıza kötü bir olay geldi mi? Bana yorumlar kısmında yazarsanız böyle sizlerle karşılıklı sohbet etmiş oluruz. Ne diyelim, Allah kimsenin ağzından kötü söz çıkarmasın. Yani ağzımız tatlı, dilimiz olsun. Ne demişler? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır derler. Her zaman tatlı dilimiz olsun. Her zaman tatlı dilli olalım. Güler yüzlü olalım. İyiliksever olalım. Kötülükten kim ne kazanmış ki? Kötülükten kim kazanmış? Bu dünya, biz öbür dünyaya iyiliğimizi götüreceğiz. Kötülük değil, iyilik bizi o dünyada kurtaracak. Ay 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 geldi yine benim Sarı Paşa geldi yine. Neyse Sarı Paşa geldiğine göre bana rahat vermeyecek. Şu çayımı rahat rahat içeyim. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Yorumlar kısmına bekliyorum. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.